Ben bu azabı hak edecek ne yaptım evrak? Boyun başka boyunların altında kalsın inşallah. Şimdi de muhtarlık mı çıkardın başıma?
Abesle iştigal ediyorsun Telve Hanım. Muhtar olmak mecburiyetindeyim.
Sana mı kaldı muhtarlık? Defol eve ekmek getir. Sana mı kaldı el alemin ikametgahını mühürlemek? Defol!
Sükût Telve Hanım. Hiçbir zaman böyle gaflete düşmemeli bir muhtar adayının karısı. Bu durum anketlere aksedecek. Senin yüzünden mağlup olacağım. Cahil kadın!
Aa!
Hürmetler muhterem mahallelim. Ailem huzur içindedir. Bu tarz hadiseler münferittir. Oyunuzu bana verin.
Bahriye? Niye atıyorsun kaşar peynirin kabuklarını?
Yine başlıyoruz.
Peynirin kabuğu yenmez ki Cezmi. Sen de pek hoşsun vallahi.
Hoşum tabii. Niye yenmezmiş? Hem orası yenmiyor diye bakkal orasını parasız mı veriyor sanki?
Hayır baba. O uygulama kasaplarda yapılıyor. Kemik payı olarak. Yalnız o da müşterinin değil kasabın lehine işliyor.
Ne dedi şimdi bu? Niye dedi şimdi bu? Bak. Allah aşkına şu zeytin çekirdeklerine bak. Görüyor musun Bahriye?
E ne olmuş?
Görmüyor musun? Baksana. Etli etli bırakmış hepsini. Hayır evladım. Gıdasını tam alamıyorsun diye söylüyorum. Oğlum, evladım, çocuğum, adam gibi kemirsene şunu.
Bırak bu numaraları baba. Yemezler.
Yemezler. Babanla doğru konuş.
Yani Cezmi her kahvaltıyı rezil etmek zorunda mısın sen?
Evet baba ya. Oruç mu tutalım ne yapalım? Ramazan ayında da değiliz ki.
Hatırlamıyor musun Hakan? Ramazan'da da iftarla sahur birleştirip tek öğün yiyelim demiyor muydu?
Ben onu nasıl olsa geçiyoruz diye şey etmiştim.
Her zaman söylerim. Bizim evde kahvaltı yapmak ayrı bir zevk.
Ayrı bir zevk. Ayrıca memnun değilseniz başka yerde yiyin. Biz kaşar peynirlerinin kabuklarını zayi edecek kadar zengin değiliz. Araba bir arıza yapsa yandık gitti.
Hakan şu televizyonu aç, dizi başlıyor.
Senin de bu dizilerinden.
Evet, senin de bu dizilerinden. Televizyon 24 saat açık. Isınıyor kızım, ısınıyor. Tüpünü yakacaksın.
Cezmi, durağa geç kalmıyor musun sen?
Geç mi kalıyormuşum? Gidiyorum. Gidiyorum.
Cezmiciğim, muhterem kardeşim, günaydın.
Günaydın Evrak abi. Ne haber?
Haberler hayırlı Cezmi. Biliyorsun seçime çok az vakit kaldı. Evrak Kuru Allah'ın izniyle pek yakında muhtar olacak.
İnşallah abi.
Seçim bürosu olarak Umut Taksi durağını müsait buldum. Hepimize hayırlı olsun. Gidelim.
Gidelim bakalım.
Yine aynı şeyi yaptın İlyas.
Ne yaptım?
Yine tuvalette gazete okudun.
Müjgan başlama yine. Zaten 2,5 liralık keyfimiz var.
İnadıma yapıyorsun. Ya gıcık oluyorum biliyorsun.
Müjgan, iyi misin yavrum?
Değilim. Ben sorunlu bir kadınım İlyas.
Ne sorunun varmış senin? Bak gazeteye. Bir öğretmen parasızlık yüzünden intihar etmiş. Bu sorunlu kadın numaralarını da televizyondan öğreniyorsun değil mi?
Bana para ver.
Para yok. İstersen şu öğretmenin hikayesini oku.
Sen de yesene bir şeyler. Hiçbir şey yemiyorsun. Ötmüyorsun da. Geldiğinden beri tek kelime ötmedin. İçine kapanık bir mizacın var demek ki. Açısından Nige.
Ne konuşuyorsun Halit kendi kendine?
Kendi kendimle değil baba. Müstehakla konuşuyorum.
Bir çay ver bakayım bana.
Merhaba muhterem arkadaşlarım. Halit, şu masayı dışarı götür. Mevzileri aç. Mekanımızı seçim bürosu olacak şekilde kullanacağız.
Ne oluyor Evrak Bey, bu ne telaş?
Aniden hayatımıza gark oldun Evrak abi. Başımızdan ne geçecek acaba?
Muhtarlık seçimi yapılacak ya. Evrak abi yine aday.
Ha?
<laughs>
Seçim bürosu olarak da burayı seçmiş.
Teşekkür ederim Cezmi. Böylesini daha münasip buldum.
Ne yapacağız peki?
Amerikan usulü çalışacağız muhterem yandaşlarım. Hepinizin elinden geleni yapacağından şüphem yok. Sloganımız şu şekilde. Evrak kuru size mesudiyet getirecek.
Hı? Ne getirecek?
Mesudiyet.
Yani Arabistan'dan bir şey mi getireceksin abi? Mesudiyet. Gazete isimli bir tür çöl meyvesi. 9 harf.
Salih abi aday mı olacaksın?
Evet, önce aday olacağım. Adam gibi çalışırsan sonra da muhtar. Bu işi kafama koydum. Politikaya atılıyorum. Karar verdim.
Nereden icap etti abi? Paran var, her şeyin var.
Kafan zerre kadar çalışmıyor İlyas. Her zeminden daha iyi zemin vardır. En iyi yatırım politikadır.
Ticaret ayrı şey, politika ayrı şey abi.
İlyas, sen bu kafayla taksitle alışveriş bile yapamazsın. İşleri büyütmek için muhtar olmamız şart. Sen şimdi mahalledeki bütün seçmenleri dolaşıp konuşacaksın. Arabaya mikrofon tertibatı falan yaptırıp bağıracaksın.
Salih abi ben öyle seyyar satıcılar gibi bağırır mı? Utanırım.
Sen beni sinir sahibi ettin İlyas. Bu kadar salak olma. Bu kadar salak olacaksan benim personelim olma.
Hı. Tamam abi, ne bağırıyorsun? Hı. Hı.
İmdat, dur. Dur orada.
Ne oldu Salih abi?
Dur, kıpraşma kimseden.
Beni tanımadın mı Salih amca? 8 yıldır burada çalışıyorum. Ama neticede figüran olduğumuz için dikkat çekmiyoruz.
Ne biçim tanıyorsun onları?
Ne yaptı Salih abi?
Eksik satıyor servet düşmanı.
Ta oradan eksik tartını gördün ha?
İşte bu yüzden ben senin patronunum. Sen benim hiçbir şeyimsin. Hiçbir haritada yoksun. Hadi işine son. Sen de işinin başına. Matbaadan bir sürü şey alınacak. Hadi.
Gidiyorum abi, tamam. Hı. Bir muhtarlığın eksikti.
Yahu ne oldu kardeşim buna, Allah Allah. Durduk yerde kafayı yedirecek bu makine bana.
Karbüratöre bak çocuğum, karbüratöre. Yeğenimin de var arabası. Ne zaman bozulsa karbüratöre bakıyor. Hemen çalışıyor.
Peki İltimas Hanım, bakarız, bakarız. Şu bezi ver, bezi.
Al.
Fahriye kızım, Tufan biraz dik kafalı. Söyle karbüratöre baksın.
Tufan, karbüratöre bak. İltimas teyze öyle söylüyor.
Fahriye.
Canım baksan ne olur? Kadıncağız söylediğine göre bir bildiği vardır herhalde.
O ne anlayacak arabadan be? Avantür avantür konuşma. Zaten sinirim tepe noktasında.
Bakmıyor değil mi? Hı, sanki biz kötülüğü için söylüyoruz. Fahriye, çocuk işleri nasıl?
İyidir İltimas teyze, iyidir.
Evlatlık alacak mısınız? Evlatlık şey oluyor değil mi? Hani çocuk başkasının da başkası alıyor. Hatta bunu çocuğa da söylemiyorlar. Acı gerçeği yıllar sonra öğreniyor filan. Vallahi bence yazık çocuğa.
Yahu Fahriye, tillahi katil olacağım. Ne anlatıyor bu mahallenin ortasında sarımsak ruhlu manyak kadın?
Tamam Tufan, tamam sinirlenme. Uğraşıyoruz İltimas teyze, bakıyoruz işte. Hem senin yemeğin falan yanmasın.
Kolay gelsin Tufan abi. Yine mi tekliyor?
Sorma. Eziyet içerisindeyim. Neresine ne olmuş çakamadık ki?
Karbüratöre baktın mı abi?
Hı?
Söylüyoruz evladım, dinlemiyor ki. <laughs> Çocuğu olmuyor diye devamlı sinirli.
Ay tamam Tufan, tamam sakin ol. Duymamış ol. Ah, nasılsın İlyas abi? Aa, bu fotoğraflar ne böyle?
Başımıza yeni bir dert açıldı. Bizim Salih Bey takmış kafayı muhtarlığa. Ben de onun propagandasını yapıyorum.
Bizim Evrak Bey de her zamanki gibi adaydır şimdi. Mahallede curcuna olacak.
Tufan abi, şuna bir de ben bakayım ha.
Gel. Bak İltimas Hanım, muhtarlık seçimi varmış. Sen de aday olsana. Tam muhtar olacak kadınsın.
Salih Bey kim? Ne muhtarlığı? Başka aday var mı? Ne seçimi? Fahriye bu kim? Çocuğun babası mı? Hangi çocuğun?
Bu kim ya?
İltimas teyze.
Hadi. Sen içeri gir bakayım hadi. Hadi.
Eyvallah abi.
Güle güle İlyas, sağ ol.
Sağ ol sen de.
Sayın müşterimiz, UmutTaksi en derin saygılarını sizin için sakladı. Her zaman müşterimizin emrindeyiz. Şoförlerimiz bozuk para stresi yaratmaz, yakın yere surat asmaz. Gireceğim konuya hanımefendi. Sizi aramamın esas nedeni muhtar adayınız Evrak Kuru. UmutTaksi olarak kendisini destekliyoruz. Mutlu yarınlar, hayırla anılacak dünler için şimdi oylar Evrak Bey'e. Tamam hanımefendi. Bağırmaya ne lüzum var? Propaganda yapıyoruz açısından. Seçim yatırımı açısından saygılar.
Ne konuşuyorsun bu kadar? Üstelik sen aradın.
Nasıl propaganda yapıyorum ama?
Fuzuli konuşma da üstüne yok zaten. Bu propaganda işi bizi batıracak ya, hadi hayırlısı.
Ne var Cezmi?
İşlerimizi etkileyecek bir yanlış içindeyiz. Ben gidiyorum. Dışarıdan iş alacağım. Taksi durağında politika yapılır mı? Yok yere bir grup müşteriyi karşımıza alıyor. Epes yani.
Cezmi abi var ya, oy masrafı olmasın diye oy bile vermez vallahi.
Olur mu? Öylesi daha kötü. O zaman ceza ödemek zorunda kalır ya.
Ha, öyle ya. Demek ki her halükarda Cezmi abinin sonu geldi.
Merhabalar.
Bu ne İlyas? Salih Efendi de mi aday?
Ya.
İlyas abi şu durağın manzarasını bir kolaçan yapar mısın?
İşe bak.
Vaziyet enteresanlık iktisa ediyor. Ne olacak şimdi?
İlyas abi seninle bir yol çatağındayız. Yollarımız anlaşarak ayrılıyor. Kusura bakma ama biz ezelden beri evrakçıyız.
Halit saçmalama evlat.
Arkadaşlar, Evrak Bey'i destekleyemezsiniz. Salih Bey seçimi kazanamazsa beni ara soğutmadan kovar.
Ama İlyas'cığım adama söz verdik.
Tabii abi. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e gibi bir yerdeyiz. Yarın burada Çeşme Meydanı'nda ilk seçim konuşmasını yapacak.
Biz şimdi iki aranın bir derenin içinde kaldık. Kime vereceğiz oyumuzu?
Canım demokratik bir yarış olacak. Mamafi durum biraz karışık tabii.
Hayda.
Evet abi. Hayda. Evrak Bey geliyor. Muhtar adayınız sizin için geliyor. Muhtar adayınız, hatta şimdiden muhtarınız Evrak Kuru sizleri selamlıyor. İlmuhaber mi istiyorsunuz? Çare Evrak Kuru. İkametgah mı istiyorsunuz? Çare Evrak Kuru. Ateş mi istiyorsunuz? Adres mi soruyorsunuz? Çare Evrak Kuru. Muhtar adayınız Evrak Kuru sizleri saygıyla selamlıyor. Sizin için geliyor. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e.
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e.
Yarın Türkiye saatiyle 12.30'da Evrak Kuru, Çeşme Meydanı, Umut Taksi önünde sizi selamlıyor. Sizin için hitap edecek, sizin için konuşacak.
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e.
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e.
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Evrak Bey geliyor. Muhtar adayınız Evrak Kuru yarın 12.30'da hiçbir yerde yayınlanmamış seçim vaatleriyle sizlere seslenecek. Evrak Bey muhtar olacak. Artık Evrak Bey muhtacak.
Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum
İkametgah mı istiyorsunuz? Çare Evrak Kuru. Kuru temizleme mi yaptıracaksınız? Çare Evrak Kuru.
At bakayım onu şimdi. Gel. Atsana elindeki birliği be. Bak şimdi hadi. Sıra sende, oyna bakayım. Oyna be kardeşim, asker olduk burada hadi.
Mete, saçlarımın telleri kuşların konmasına müsait şekilde iri iri değil mi?
Öyle kısa.
Ben de onu bekliyordum.
Ne tarafa tanasam vın o tarafa kanalize. Öyle değil mi kalın Mete?
Öyle kısa.
Hafif bir dökülme olsa da kalp yakan, aşk büken bir kıvırcıklık her zaman var değil mi Mete?
Erol tabii. Kısa Yusuf.
Yakışıklının hudutlarını deliyorum Mete.
Tabiatıyla kısaya da bu vitrin yakışır yani. <laughs>
Çaycı, kalın Mete'ye duble çay ver. 8 şekerli olsun.
Oyum şimdi Evrak Bey'e, şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e.
Yeter artık, tamam.
Ay ne var Tufan bunda?
Sus be kadın! Ya kadınların ne işi var anlamadım ki. Madara oluyoruz millete.
Ne var bunda Tufan?
Ya ayıp oluyor bize.
Tufan abi, Kadının seçme, seçilme ve propaganda hakkı yıllardır var.
Efendim?
Seçmenlerin önünde münakaşa etmeyelim muhterem yandaşlarım.
Şimdi oylar
Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e, oyum şimdi Evrak Bey'e. Şimdi oylar Evrak Bey'e.
Evrak Bey geliyor.
Evrak Bey'e.
Muhtar adayınız Evrak Kuru sizleri selamlamak için candan sarkıyor.
Bari kahvenin önünde söylemeyin. Fahriye, kes sesini.
Şimdi oylar Evrak Bey'e.
Fahriye!
Şimdi Evrak Bey'e.
Şu senin asmın değil mi kısa?
Evet. Demek muhtarlık seçimi var.
Ha.
Hattı zatında karşı safta yer almak Kısa Yusuf için farz. Farzı mahal.
Yani mahalle sakinleri, oylarınızı Salih Arpacı muhtar adayı oldu da oy verirseniz iyi olur. Hay Allah'ım, bu benim işim değil. Salih Arpacı'ya yani oy verirseniz diyorum. Bilmem ki. <laughs> Tövbe tövbe.
Mete, Salih dayım aday olmuş hasımlarıma karşı.
Hı. Hı.
Durmanın ne kârı var?
Kısa, sen dayından haz etmezsin. Dayın seni hiç sevmez. Küs değil misiniz siz?
Olsun. Halit çubuğuna karşı dayıma koltuk çıkmak lazım. Hem bu adama kalırsa dayım kendi oyunu bile alamaz.
Hı.
Gidelim.
Hı hı. Sen bilirsin.
Sen bilirsin değil, Kısa Yusuf.
Ha, ha. İntizar etme be kısa Yusuf. Gidelim. Hı.
Bahriye. Hala ne duruyorsun burada? Eve gitsene. Zaten saçlarının bu hali huzur bırakmadı bende. Hadi eve.
Ne yapacağım evde? Bütün gün canım sıkılıyor. Allah'tan bu seçim işi çıktı da biraz eğleniyoruz. Değil mi kız?
Vallahi doğru söylüyorsun Bahriye. Aman evde ne var?
Ha.
Bütün gün yemek derdi. Ah, bazılarının çocuk derdi de var.
Haşim baba, kadınların bu mevzuya girmeleri şahsen bana dokunuyor. Gitsinler.
Bence de gitsinler. Bahriye şimdi akşam için yemek de yapmadı. Ne olacak? Dışarıda yiyeceğiz. Lüzumsuz masraf. Zaten saçını da yaptırdı.
Yanlış konuşuyorsunuz arkadaşlar. Biz böyle kadınlı erkekli görüntümüzle mahalleye örnek oluyoruz. Kızlarımızın bulunmasını ben özellikle istiyorum.
Sükûtla buluşun arkadaşlar. Susun. Burada mahallenin istikbalini şekillendirecek sözler yazıyoruz.
Evrak Bey haklı. Kendisi yarınki tarihi konuşmasını hazırlıyor. Muhabbet sırasında küçük ve yumuşak harfler kullanalım. Hem çay hem saygılar.
İyi vallahi. Hem yardım ediyoruz hem fırça yiyoruz.
Sen safsın oğlum saf. Arabanı dolandırıp duruyorsun. Bir sürü benzin gidiyor. Fuzuli masraf.
Muhtar adayınız Salih Arpacı, yani beni Salih Bey gönderdi. Fazla oyunuz varsa rica edecektik.
Nasıl gidiyor İlyas?
Rezillik Haşim abi. Ben ne anlarım bu işten?
Kusura bakma ama İlyas abi biz kazanacağız.
Halit konuşma işini çok güzel yapıyor vallahi.
Tabii.
Teveccüh saçtınız saygıdeğer ablalarım. Bu kadar hitabetli ve yakışıklı olmak bazen beni de rahatsız ediyor. Tedirgin oluyor.
Tamam. Tıraşı sarkıtma Halit.
Ya Halit, kovulacağım sonunda. Atla şu arabaya. Bir iki tur atalım. Biraz da Salih Efendi için bağır.
İlyas abi, o ne biçim devrik cümle? Duymamış olayım.
Biz Evrak Kuru'nun davasına inanmışız bir kere. Dönen dönsün, ben dönmezem yolundan. Açısından. Onun muhtarlığı bizim muhtariyetimizdir bir yerde. Kendime yazmak gibi olmasın ama durum böyle yani.
İyi iyi. Bir laf söyledik, rezil etme insanı.
Ey Düz Yokuş Mahallesi'nin bedbaht, yıkılmış, taciz edilmiş, yağı alınmış, tedbir ve ilga edilerek muhasara altında tutulmuş, eli kolu derdest, her nevi altyapı, üst yapı ve maneviyat yüklü hizmetlerden mahrum bırakılmış soluk benizli insanları, gün bugündür.
Ne oluyor?
Savaş başladı. Hava akını var. Herkes sığınaklara. Önce kadınlar. <laughs> Sonra saygılar.
Hitabetimin giriş kısmı. Nasıl? Ey Düz Yokuş Mahallesi'nin bedbaht, virankar, taciz edilmiş, tebdil ve ilga edilerek muhasara altında tutulmuş, derdest edilmiş, çevresi kirletilmiş, havası gasp edilmiş ve her nevi altyapı, üst yapı ve maneviyat yüklü hizmetlerden mahrum bırakılmış insanları. İşte kurtuluş gününüz geldi. Bugüne kadar muhtarlığınız tesirsiz, basiretsiz ve kudretsiz idi. Çünkü muhtarınız evrak kuru değildi. 30 yılı aşan şerefli ve bordrolu memuriyetimin verdiği engin tecrübeyle hizmet ateşimiz yangın halini almış ve bu suretle dağ başını duman almıştır sevgili vatandaşlarım.
Biz de görelim.
Yarasın.
Top topet olsun.
Çevremizin tertipli, düzenli, plastik şişesiz ve yemyeşil olması temel şiarımızdır. Bana muhtar olma şerefini teveccüh eylerseniz, sokaklardaki tek çöp nesnesi ağaçlardaki hazan yaprakları olacaktır.
Bravo!
Bravo! Bravo!
İnsanlar yaşadıkları çevrenin nesnesi değil, öznesi olacaktır değerli arkadaşlarım.
Bravo! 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 Besbelli alim adam canım, şiir gibi konuşuyor vallahi.
Hakikaten ben de hislendim şimdi.
Bana bakın, iyi ama ortalıkta kimse yok.
Hepinize en muhterem hislerimle selamlar sunarım. Gelin, hizmet yangınında beraber yanalım.
Bravo! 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 Bravo!
Eyvah, adayımız düştü.
Bir şeyiniz yok ya Evrak Bey.
Çıkarken üstüne bastığımız sandalye, inerken niçin yerinde mevcut değil? Sorarım size.
Ben onu içeri götürmüştüm Evrak abi. Ya izdiham da sandalyeye bir şey olmasın diye. Ama gel gör ki yer çekimi kanunu var.
Halit tamam, gülme.
E ama kanunlara karşı gelemeyiz ki abi.
Canım konuşacağınız adamcağıza yardım edin de kalksın.
Mühim bir hadise değildir. Bu tarz işler bizi yolumuzdan alıkoyamaz.
Ne gülüyorsun? Bak güya o kadar çalıştım. Hiç kimse gelmedi. Ya bu Evrak Bey'le seçim mi kazanılır ya? Hadi Bahriye sen doğru eve.
Gitmeyeceğim Cezmi. Boşuna kavga çıkarmaya çalışma.